Şimdi sıkıntı farklı yerlerde. Avrupa Birliği bize verdiği sözü yerine getirmeyip terör tanımı gibi kesinlikle iyi niyeti olmayan bir konu üzerinden vize serbestisinden imtina ederse biz meseleyi milletimize rahat anlatırız. Sayın Komisyon Başkanı o bakımdan rahat olsun. Biz kalkarız İngilizlerin yaptığı gibi biz de bir kamuoyu araştırmasına milletimizle gideriz. Avrupa Birliği ile müzakerelere devam mı tamam mı diye sorarız. E milletim devam derse biz de devam ederiz. Çünkü ben kendilerine hep dedim. Ya bizi almayacaksanız söyleyin. Ya alacaksanız da bu işi bitirin. Ne evet ne hayır dediler bugüne kadar. Hep bizi oyaladılar. Asıl böyle bir durumda düzenli göç imkanından mahkum kaldıkları için yeniden harekete geçecek milyonlarca mülteci Avrupa kapılarına dayandığında Sayın Komisyon Başkanı bu durumu kime nasıl anlatacak onu düşünsün.